Bugün size yaptığım yeni evi göstereceğim. Bakalım beğenecek misiniz? Hemen geçelim isterseniz.
Arkadaşlar, videoya geçmeden önce taktiği göstermeden önce sizlerle birlikte
Arkadaşlar, beğenenlere yorumlara bekliyorum.
klasik şeyler. Bu arada arkadaşlar, taktiği göstermeden önce
Arkadaşlar, bu ev kesinlikle mod değil. İçindeki her şey gerçek.
ne gibi avantajları var, ne gibi dezavantajları var. Bunları konuşalım. İlk kapanı da iyice yaptık.
Şimdi evi tanıtmaya geçtim.
Bu arada arkadaşlar, şu videoya geçmeden önce sizlerle sizlere
Burası masa, yani o otel yani diyelim buna yani kısaca. Bakın.
yetkililerine çok teşekkür ediyorum.
Arkadaşlar, ben bir tane Future Craft denen bir tane mod indirmiştim. Böyle içinde eşyalar var. Yanlışlıkla modlar karıştı ve buna girdi. Bu evde mod değil.
Buradan teşekkür Eğer izleyeceklerini sanmıyorum ama
Abi evin hangi tarafı daha iyi sence?
selam gönderdim. Neyse arkadaşlar, uzatmaya gerek yok.
Bu bir numara, bu iki numara. İki.
Dediğim marketteki eşyaları
Hangisi daha iyi? Oo, yatağa bak. Uyuyayım. Uyuyamıyorum.
marketleri
Oo arkadaşlar, askılık var. Ne güzel lan.
daha ben göstereyim.
Ve son olarak büyülü kılıçlarımız, büyülü zırhlarımız.
Brawl Stars'ın ortak çalıştığı şirketi bilmiyorum.
Arkadaşlar ve burası,
Birazdan göstereceğim uygulamadaki şirket bana dedi ki böyle böyle Brawl Stars kartları ekleyebilecek.
da oda diyelim. Bu da yatak odası gibi bir şey.
Hani acaba Brawl Stars oyuncularının dikkatini çeker mi falan filan dedi.
Diğeri yatak odası, bu çocuk odası. Arkadaşlar burada da yine büyülü kılıçlar tabi.
Ben de biraz inceledim arkadaşlar sizler için.
Ve büyü masası.
Sizin yararınıza olmak için.
Burada da askılık var.
Dedim ki marketteki eşyaları ücretli alacakları yerine ücretsiz alsınlar daha iyi.
Burada yatak var. Uyuyamıyoruz. <laughs>
Derken de öldük. Bu arada arkadaşlar, kanalda da Brawl Stars videoları gelecek. Mesela sonraki fakat
Arkadaşlar video bu kadardı. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayınız.
gösterdiğim arkadaşım sadece 2 günde arkadaşlar 2000 kupadan 9000 kupa oldu.
Evin son halini size bir şekilde göstereceğim. Bir tane başka bir şekilde.
Hani bu taktik işinize yarar mı bilmiyorum.
Şimdi arkadaşlar gün doğumu yapıyorum ya.
Ben çok oynamıyorum. Yere zaten 5000 EQ'den
Güneş doğsun bir bekleyin.
Ama cidden taktikler işe yarıyor.
Biraz.
Geçelim arkadaşlar. Bakın. Uygulamanın ismi Sweetcoin. İlla bir yerde duymuşsunuzdur ama Brawl Stars'ta taktiğini duymamışsınız. O yüzden dikkatlice Şimdi arkadaşlar, kafanız çok rahat olsun.
Evet arkadaşlar, evin son hali bu. Arkadaşlar kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hepinize bay bay, güle güle.
Açıklama vereceğim zaten.